Herkese merhaba
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
arkadaşlar.
Üç Prenses Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ben Ayşe Sultan.
Ben Azra.
Ben ben Asya.
Bugün sizlerle birlikte kurabiye yapacağız. Ama bundan önce e, çok uzun zamanda video çekemiyoruz arkadaşlar. Bunun nedeni e, bizim canlı derslerimiz bazen ikimizin öğlen, birimizin akşam, bazen e, ikimizin öğlen, sabah, birinin akşam.
Ders, canlı dersimiz olduğu için.
<laughs> Evet gayret.
Evet.
Benim mesai sekizde başlıyor.
<laughs>
Evet, Azra'nın hep sabah ama benim sabah akşam sabah akşam, Asya'nın da öyle olduğu için
Yani kısacası derslerin ve ödevlerin yoğunluğundan fırsat bulamadık arkadaşlar.
zaman kalmıyor. Hafta sonu çekelim dedik. İki haftadır hafta sonları resim çalışmalarıyla uğraştığım için onu da yapamadık arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika bir şey göstereceğim. Şimdi bir sanat eseri var. O sanat eseri ablam yaptı.
Sanat.
Çok güzel oldu. Gösterirsin anne.
Al Ayşe'cim, göster arkadaşlara.
Evet. Hafta sonu bizi videoda alıkoyan çalışma. Çok acemice oldu bence.
Şunu şöyle.
Ben galiba hala beğenmiş değilim. O orijinali.
Şu örneğini, şu sahtesi.
Resmi konusu e, Rönesans dönemi eserleriydi. Ve Ayşe Sultan da bu kadını çizdi.
Bu gerçeği, bu sahtesi.
Gel.
Arkadaşlar çünkü Rönesans, e, Rönesans şeyleri bazen,
Çizemiyor abla.
Biraz üstü açık da.
bazen
Evet, kaldırıyoruz ve kurabiyemize geçiyoruz.
Evet.
Biz ne yapacağız?
hadi.
Onu alayım Ayşe Sultancığım.
Önce ne katıyoruz?
Ben daha çok değer veriyorum
Biz bugün ne yapacağız?
Anlatacağım.
resim küplerime.
Kurabiye.
Ablanın arkasında, peteğin arkasında oda sıcaklığında erimiş, yumuşamış margarin var.
Arka.
Arkadaşlar bu arada bugünkü kurabiyenin bir adı yok.
Ben alacağım.
Biz de böyle
Ortaya karışık kurabiye.
Bekle ben yapacağım.
bakalım ne çıkacak.
Ne çıkacak bakalım.
Arkadaşlar arada böyle lezzetleri karıştırıyoruz. Gayet güzel şeyler çıkıyor ortaya. Sizlere de tavsiye ederim.
Arkadaşlar.
Mesela şu, şimdi yapacak olduğumuz un kurabiyesi ve normal kurabiyenin karışımı olan bir şey.
Çocuk orayı değil, tabağa dök tabağa.
Hayır, tabağı değil.
Tabağa dök. Ha tamam, o tabağa.
Tabağı değil.
Arkadaşlar mesela bazen
Aa.
Evet.
e, ben diyorum annem hani burada sürekli bir dakika
Arkadaşlar bu arada e,
Hmm.
ben başka kutusunu
Ayşe'cim sıvı yağı da kat.
yemek içerikleri çekiyoruz diye biz de sıkılıyoruz arkadaşlar, bakıyoruz.
sıvı ya.
<laughs> Şey kalmamış hemen kurabiye falan.
Zaten gıda işleri e, hiç kesilmeyen bir iş.
Evet, hiç bitmez.
Aynen.
Batmaz bir iş.
Şimdi Ayşe'cim onu biraz karıştırıyorsun.
Böyle elimle mi?
Elinle, evet.
Arkadaşlar bu arada e, biz bir video
Oh, daha ısınmamış.
Yavaş yavaş ezdir.
yani unutmayın. E, önce bir malzemelerinizi hazırlayın. Öyle video izle izle yapın arkadaşlar.
Oh. Bu
Çok mu sert?
Bir de beğenin
evet şu an sert.
Ben yapabilir miyim?
arkadaşlar. Beğenmiyorsunuz.
Şu an çok sert.
Ben yapayım mı?
Bazıları beğenmiyor.
Sen yapamazsın.
Ben yaparım.
Evet sen yaparsın.
Hayır, iki kişi değil.
Tek bir şey ben yaparım ya.
Tek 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 tek.
Annem şey, annem sevmiyor öyle, hijyenik olmuyor.
Abla hadi sana bir saat boyunca ezme çalışmaları.
Ayşe Sultan'ın da gücünün olmadığını düşünürsek. Ka- kaşıkla bölüp, bak kaşıkla böl.
Ay benim gücüm var.
Evet.
Arkadaşlar e, bekleyemememizin sebebi Asya'nın sabahtan dersi vardı ve öğretmene okuma videosu atacağız. O yüzden biraz acelemiz var bizim. O yüzden bekleyemedik. Neyse biz bu margarini ezelim. Evet arkadaşlar, margarini büyük bir uğraş sonucunda ezdik.
Evet arkadaşlar. Annem ezdi yani.
Şimdi içerisine bir bardak pudra şekeri katıyoruz.
Bu da annem. Bu.
Evet.
Yok bu.
Aa, nişasta da koysa mıydık ya?
Ne bulduysak koyuyoruz
İstersen koyayım.
Azra, tezgahın üstünde mısır nişastası var.
zaten.
Al gel bakayım kızım.
Şöyle aşağıdan geç biraz.
<laughs>
Sonra ne koyuyoruz? Vanilin.
Ha, hayır, önce pudra şekeriyle bir ovala.
Komşu elinle mi?
He, yumur, yoğur yani.
Uf, oh, çok güzel.
Karıştır.
Oh.
Hamur yapıyoruz arkadaşlar.
Ha, evet. Aç onu Azra.
Arkadaşlar ben şu kurabiyeden istiyorum.
Açık mı o?
Açık.
Açık, tamam. Yalnız onu biraz e, yavaş yavaş dökeceksin. Yarım su bardağı kadar katacaksın. Bir kaşık al gel istersen.
Ah, su bardağı.
Yarım su bardağı koy.
Kaşık al gel.
Şu kadar kuruyor.
Kaşık var bak.
Ha, yarım su.
Şu kadar kuruyor.
Gene gideceksin ki. <laughs>
Yarım su bardağı koy. Biraz hızlı oluyoruz. Hadi kızlar, ivedi.
Şuraya kadar.
Arkadaşlar biz de bu sayede şey, neydi onun ismi?
Anne şuraya kadar değil mi?
Tutun şunu.
Öğreniyoruz.
Etkinlik yapıyoruz.
Anne şuraya kadar değil mi?
<laughs> Evet, hayır, biraz yukarısına.
Etkinlik yok. Allah Allah.
Bu.
E, en azından ev sanatlarından falan iyiyiz yani.
Bu da.
Asya'cığım sen bırak. O par e, yağ gibi bir şey olmuş oldu. Beyaz toz. Or oraya kadar da olursun. Azra'cığım ne yapıyorsun sen?
Girmedi bu kaşık.
Masanın tamamı toz oldu.
Bir şey olmaz silinir.
Hı hı, evet.
Kaç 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 kaç.
Kat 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 kat.
Kaşık getirmiştim o kadar ya.
Dur. Şimdi onu boşalt.
Siz bana düşman mısınız?
<laughs> Evet, karıştır.
Ablam çok pişman.
Karıştır.
Neyse önemli.
Bunlar pasaklı aşçılar bunlar. Pasaklı aşçılar.
Ama sen ee, ama biz senin gibi böyle okula gitmedik hala.
Ben aşçılık okuluna gitmedim ki.
Yalan söyle. Asya yalan söyleme.
Okuduğum mesleğin aşçılıkla ilgisi yok yani.
Ayşe'cim şekeri de kat.
Şu an birinci sınıftasın ve okula gidiyorsun.
Arkadaşlar.
Annesine okuduğum mesleğin aşçılıkla ilgisi bile yok.
Kat kat kat. Yani yanından bile geçmiyor.
Evet.
Ayşe parmağındaki yağı da koyar mısın içine?
Sütü katıyor muyuz?
Sütü katma ya.
Koydum.
Katsın mı?
Bilmiyorum.
Kat, sütü de kat, karıştır.
Dur kar, ana emin misin?
Karıştır gitsin.
Aa, sonra kötü bir şey çıkar.
<laughs> Kötü olmaz olmaz, sen kat.
Abla. Bir de Asya kafana dökülmüş bu seferkini.
Hadi bismillah. Hadi
Ay ablam
Yavaş kat kızım, tamam mı?
bismillah.
Yavaş kat.
Ab.
Bu sefer bak, bu sefer
Yumurta da koymadık ya. Yumurta da koyalım.
ne bulduysak koyduk zaten.
Azra'cığım bir tane de yumurta al gel anne.
Azra diyor az önce arkadaşlar gidip şey koyalım diye. Neydi onun ismi? Adını unuttum ya. Kakao. Evet, kakao.
Yok, kakao koymayalım. Damla çikolata koyacağız.
Bu iyice şey gibi oldu ya.
Heh, yumurtayı kır içine.
Bir dakika ben kırayım
Allah bir dakika.
Ben bu elimle nasıl kıracağım?
mı? Ya ben İstiyorum.
Hayır hayır, sen kabuk düşürürsün.
Ben kabuk düşürürüm.
Ben bir kırayım.
Evet.
Yumurtayı da kırdım. <laughs>
Beni artık mutfakçı ilan ettiler.
Hadi Azra'cığım ayakça otur aşağıya.
Bir dakika.
Ee, Ayşe'cim, Azra vanilya ve kabartma tozunu da aç. Hızlı.
Ben şunu.
Tamam, sen de kabartma tozunu aç, tamam mı?
Bunu açmakta ne var ya?
Herkes e, depresyona girdiğinde karışık kek yapar. Biz karışık kurabiye yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar canım çok kurabiye çekti. Şimdi belki bizi izleyen arkadaşların içinde sekizinci sınıf olanlar vardır. İngilizce'de chicken ünitesi diye bir ünite var arkadaşlar. Sürekli yemek, sürekli. İnsan canı istiyor bir süre sonra.
Abla kimi çıkın?
Mutfak kız chicken.
Hayır neye çıkın?
Azra'cığım bir oturur musun artık?
Kitchen ya.
Bırak sonra temizlerim ben.
Chicken değil ya. Kitchen, kitchen. Yanlış söylettirdin bana.
Çıkın ne? Çıkın ne?
Kitchen ne demek?
Mutfak değil mi?
Ha, mutfak, ha doğru.
Yanlış yoksa.
Artık sürekli <laughs> sürekli bir Türkçe öğreniyoruz, bir İngilizce.
Masanın haline bak. Hayır, artı dil, artı diller de öğrenmeye başlıyoruz.
Arada bir Korece konuşuyoruz biz.
Hepsi bir şey oldu.
Kaldır bakayım Ayşe, bir göster bize. Sulu. Şimdi şeyi ilave et. Unu.
Arkadaşlar e,
Tatlı da bak değil.
Azra'cığım o sıradan ilave eder misin anneciğim? Hı.
elinle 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 yavaş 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 yavaş.
Hepsini mi?
Yavaş yavaş. Unu eledim ben zaten. Rahat ol.
Bak elim yanmaya başladı. Neden acaba?
Yansın. Neden acaba?
Yok içine şey katmadım ya. Boraks falan koymadım yani.
Hayır ya, benim elim şeyi çok yıkadığım için.
Düşünsene boraksı kek.
Öldürecek bizi.
Ağzı.
Artık ondan sonra şey gasilhanede görüşürüz.
Ağzı.
Ay slime'lı kek koku olur o zaman.
Ondan sonra ağzımızın her tarafı slime.
Güzel koktu ha. Vanilya koktu herhalde.
Dur bir dur. Her tarafa taştın.
Biz vanilya, acaba vanilya aroması mı koysaydık?
Onu da koyalım.
Koyalım mı?
Getir koş.
Yok, çok olur o zaman. Çok olur.
Portakal.
Yok yok.
E ne koyacağız?
Portakal aroması koyalım mı?
Ya ben portakal olmasın. Çünkü çikolata var ya, olmaz portakal.
Yani hayır oluyor aslında. Neyse tamam koymayalım.
Ben sevmiyorum.
Azra'cığım oturur musun? Onu üstüne en son anneciğim. En son kız.
Ben
Çıkardım ya.
Dayanamıyorlar arkadaşlar.
Ya arkadaşlar ben damla.
Azra'cığım yerinde bir sabit kalır mısın annem?
Arkadaşlar ben damla çikolata.
Un kat Azra.
Arkadaşlar kameranın ön tarafı masa. Zaten görüyorsunuz hallerini. Arka taraf kitap yuvası. <laughs> Salon resmen kütüphane.
arkadaşlar kütüphaneye gitmeye gerek yok.
Arkadaşlar burası öğrenci evi.
Yani öyle de deneyebilir.
Evet, öğrenci ev, evi oldu burası.
Makarna yiyoruz arada.
Arkadaşlar asıl e, kötü durum kötü durumda olan kişi benim.
Arada köfte diyoruz.
Çünkü e, bir ona koşuyorum, bir ötekine koşuyorum. İnanın akşam olduğu zaman sanki şey e, artık beynim error, beynim error
Üstünden tır geçmiş gibi anne.
Arkadaşlar şu şekilde bir hale geldi.
veriyor.
Error olmaz.
Hamur.
Kendi adımı unuttuğum günler de oluyor arkadaşlar benim.
Öyle mi?
Ben sana hatırlatırım anne gelip.
Hatta mutfağa gidiyorum. Ben buraya ne için gelmişim deyip geri dönüyorum.
Onun aynısını ben de yapıyorum.
Ben ona hep oluyor. <laughs>
Ben normalde olmam.
Ben sana özelliğim.
Mesela genel olarak çoğu kişinin yaptığı bir özellik.
Şu unu ilave eder misiniz?
Tabii. Hepsini döküyorum.
Ben hissetmiyorum artık elimi.
Neden acaba?
Bilmiyorum.
O elindekileri sıyırmaya çalış. Biraz hızlı ol. Hızlı ol. Akşama kadar kurabiye mi yoğuracağız?
Evet.
Börek mi yapıyorsun?
Keşke. Keşke.
Börek yapalım bir dahakine.
Kendisi börek yapınca yemiyor.
Ben mi?
Allah Allah.
Oo.
Yemiyor muyum, yalan söyleme.
Ne diyeyim?
Hadi Ayşe'cim, hadi anneciğim.
Arkadaşlar bunun tarihi de arkada yazıyor. Bakmanız lazım çünkü tarih.
Dün almış olabilir miyim?
Seni tarih dersine sokalım. Tarihleri güzel öğrenirsin.
Aa bak oku bakayım.
Kazanın kolunu sıva.
on bir on bir iki bin yirmi bir.
Azar kazanlı konuşsa bile.
on bir, on bir, on iki, on bir.
Ha?
Merhaba.
Ne alaka ya?
Hadi Ayşe'cim. Un az mı geldi?
Biz bir ayarlayalım bence bunu.
Biz bir ayarlayalım, evet.
Ne oldu şimdi?
Sihir yaptı aklınca.
Arkadaşlar oldu.
Aklında sihir gezer ama
Evet, biraz da damla çikolata koyduk. Ayşe'cim onu da güzelce karıştır. Arkadaşlar ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettik.
Garip bir şey çıkacak. Bakalım hayırlısı.
Ga- garip değil, garip değil. Gayet güzel olacak.
sen aşçı mısın yoksa yiyor musun?
Arkadaşlar şey istedim ben de internette falan görmüşsünüzdür büyük büyük kurabiyelerde.
Aşçı yiyen.
Bakalım inşallah öyle bir şey çıkacak. Bu biraz kaldı.
Ben mesela şeyde bazen köftelerin içerisine, ev yapımı köftelerin içerisine mısır unu koyuyorum arkadaşlar. Gayet de tadı güzel oluyor. Yani sürekli malzemeleri karıştırıyorum ben.
Ben aşçı değilim, ben seyirciyim.
Şöyle güzelce ne karıştır anneciğim.
Aslıcığım az biraz.
Yoğurmadan anneciğim, çikolataları ezdirmeden. Şöyle mıncıkla mıncıkla mıncıkla.
Şöyle mi?
İki elinde girersen.
Şöyle. Vallahi <laughs> eksik bir şey mi yapıyoruz yani?
Abla değişelim mi görevleri?
Mıncıkla.
Değişelim.
Hamuru bile olabildiği kadar mıncıkla.
Mıncık mıncık.
Ama o işi ben yaparım.
Asya'cığım.
Yem mi? Bak şunun içinde yiyeceksin, orada değil. Bunun içinde. Neyse.
Oldu mu Ayşe?
Arkadaşlar evet yaptım bakın.
Şimdi al hamur parçası al.
Şu yeterli mi?
Biz de yapabilir miyiz?
Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim.
Hadi Ayşe'cim.
Bu iyi mi?
Elinizle yuvarlayabilirsiniz. O
<laughs>
tezgahın üstünü bir aç.
Al.
Abla koyayım.
Aç aç aç.
Aç onu. Aç. Çok ince olmasın ama, tamam mı?
Çok da kalın olmasın lazım.
O önündeki bardağı bir şöyle kenara çekerseniz biz de görelim.
Abla annemin oklavasını mı getireyim?
Evet, kocaman oklavayla masa boyunda açarsınız.
Annem yok.
Aa, burada yapışkan varmış.
Sen masayı da açarız.
Ne bekliyorsun? Tahta.
Bunu ya.
Bak.
Elinizle bir düzleştirseniz elinizle bak daha kolay olacak.
Elle şu hamuru ya.
Evet tamam. Tamam, çok ince yapma.
Pastayı kırdı.
Tamam, bu iyi midir?
Oklavayla şöyle hepsinin bir düz olmasını sağla.
Hazır tut şeyi tahta bize.
Tamam. Şimdi şey su bardağına kes.
Kes abla kes.
Şöyle.
Evet.
Langırt yapıştı.
Hı.
Hazır al.
Aferin, aferin kuzuma, aferin çocuğuma.
Dur.
Ya bir dakika, bir tane de ben yapabilir miyim?
Al şuradan al. Bunları bir daha kullanalım. Tekrar şey yaparız.
Ağzına Aa, evet.
Sağlık.
Her tarafı mincik mincik oldu yani.
Asya geçen gün bir okuma parçası okuyordu ağzına sağlıkla ilgili, oradan aklında kalmıştı.
Ağzına layık diyor diyecekti aslında.
Layık sağlık.
Daha yeni öğrendiği için bilmiyor her şeyi.
Her şey tam söyle, öyle söyle.
O hamuru bir bütünleştirir misiniz?
Tam bütünleştireceğim ben.
Hı. Hızlı olalım biraz. Hızlı.
Bir dakika bir bırak.
Ev, evde kaldık. Depresyondayız biz.
Arkadaşlar burada en marifetli Asya bakın nasıl yazıyor.
Ez çocuğum ez.
Çocuğun genlerinden var.
Ya bak benim gözümde yok mu?
Yapacak bir şey yok.
Aa, benim yok sanki.
Aynı
Tamam. Asya'cığım tamam.
güzel.
Düzleştir. Çok da ince olmasın anneciğim.
Aa, koptu.
Tamam, yapıştır üstüne.
Böyle iyi midir?
Şimdi bardakla kes.
Bence ben kesme işimi işi yapayım.
Tek şey.
Ee, Ayşe şey açma şeyi yapar. Nasıl?
Yaparsın mı?
Sen açmayı daha iyi yapıyorsun sanki.
Osmanlı'ya geri gittik.
Neyse bir açalım bakalım. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz üç tepsi oldu. Şimdi üzerlerine ekstradan damla çikolata koyuyorlar.
Bu depresyon kurabiyesi.
Bu kadar kurabiyeyi bu kadar kurabiyeyi kim yiyecek acaba?
Biz
Bir.
Niye bizim Boğaz şey İstanbul Boğazı falan var ne kadar?
Vallahi seninki geçiyorsa bilemem.
Bana beş tane yap ya.
Aa nerede gördün yedim ya?
Aa yalan.
Kanıtın yok ki.
Video çekerim seni.
o şeyde kurabiyeleri bastırın isterseniz üstüne.
Ben biri biri şöyle şöyle, biri şöyle şöyle koy.
Şey pardon, kurabiyeleri diyorum. Damla çikolataları. Hızlı olalım biraz, fırın çalışıyor.
Bu yarısını yedi ya.
Arkadaşlar arkada çabuk olun diyor.
Asya'cığım yeme çikolataları.
Annem ifşaladı.
Hı?
Annem ifşaladı diye arkadan bilgi veriyor.
Ben okula gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Bye bye.
Asya'cığım. Asya'cığım. Çekilir misin oradan? Asya'cığım.
Aşçılık Allah Allah. Aşçılığa karıştırılır.
Asya.
Çekil oradan Asya.
Tamam.
Asya çekil oradan.
Evet arkadaşlar son hali bu.
Evet, yüz altmış derecede önceden ısıtılmış fırına atıyoruz. Pişirdikten sonra görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Evet arkadaşlar kurabiyelerimiz pişti.
Arkadaşlar.
Tabii içeride daha da pişiyorlar ama benim dersim olduğu için biraz acele ediyoruz. Şimdi yiyeceğiz.
Bu benim yaptığım arkadaşlar.
Bu kesinlikle benim.
İçerideki tepsidekiler benim yaptıklarım daha kalın olmuş.
Bu ne ya? Bunun üç
Hmm.
Bisküvi gibi olmuş değil mi?
tane var.
Hmm.
Ben bunu alacağım.
Hmm. Bu en güzel benimki yapmış. Benimkiymiş en güzel.
Güzel.
Sesi buraya kadar geliyor Ayşe, bisküvi gibi olmuş. <laughs> Tadı nasıl?
Güzel.
Zaten bisküvi gibi olacak da güzel.
Tamam o zaman.
Hmm, tatlı olmuş.
Hmm.
Ayşe'cim sonra yersiniz isterseniz.
Aa, boğazıma kaçtı.
<laughs> Bu olursun işte. Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bizi izleyenlere, bize abone olan herkese teşekkür ederiz.
Arkadaşlar kurabiyeler pişene kadar biz e, okumza, okumamızı yaptık. Ama birazcık zor oldu yani. Ne kadar zor.
Çünkü Asya okurken çok heyecanlanıyor.
Evet.
Şimdi mesela versek önünde kem küm kem küm okuyamaz.
Aynen. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atın.
Kurabiyeleri tarifini açıklama kısmına yazmayacağım arkadaşlar. Yorumlardan isteyenlere yazacağım. O yüzden görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Instagram.
Instagram, Instagram, Instagram.
arkadaşlar, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Az önce, az önce bak e, sesini iyi dinlediniz Ayşe'nin.
Abone olmayı unutmayın ve gelin.
Az önce bak, önce bir kalındı, ondan sonra
Oo, ses analizi.
böyle
O zaman
Görüşmek üzere arkadaşlar.
görüşürüz.
Bay bay.
bye bye.
Bye.
Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Onu koydum ben.
Tamam.
Şimdi de koy.